Orman gün batımında çok güzeldi. Yapraklar turuncu ve pembe ışıkla parlıyordu. Işıltılı çiçekler hafif esintide sallanıyordu. Minik parlayan mantarlar orman zeminini aydınlatıyordu. Burası büyülü bir yerdi. Birdenbire parlak ve renkli antenleri olan küçük bir yaratık bir ağacın arkasından çıktı. Bu Zumo'ydu ve o her zaman mutluydu. Antenleri neşeyle sarı renkte parlıyordu. Zumo ormanı keşfetmeyi çok severdi. Tüm gizli yollarını ve saklı harikalarını biliyordu. Zumo hoplaya zıplaya ilerlerken parlak bir ışık gördü. Parlayan mavi çiçeklerin arkasında yanıp sönüyordu. Merakla doldu. Antenleri parlak yeşil bir renk aldı. Bu ne olabilirdi? Zumo dikkatlice çiçekleri kenara itti. Nefes nefese kaldı. Orada yaşlı bir meşe ağacının köklerine yerleşmiş, küçük, kristal bir küre vardı. Gökkuşağı gibi parıldayan dönen ışıklarla atıyordu. Zumo daha önce hiç bu kadar güzel bir şey görmemişti. Zumo uzandı ve küreye yavaşça dokundu. Parmakları küreye değer değmez küre havalanmaya başladı. Yukarı ve aşağı sallanıyordu, ışıklar daha da hızlı dönüyordu. Zumo ağaçların arasından geçen rüzgar gibi bir ses çıkardı. Vuş! Küre ileri doğru fırladı ve bir dizi güzel kuş sesi çıkardı. Zumo güldü ve peşinden koştu. Küre ağaçların arasında dans ederken onu takip etti. Kendi antenleri büyülü kovalamacalarının her dönüşünde renk değiştirdi. Zumo, küreyi uzun süre kovaladı. Küre onu bir tepenin üzerine ve dik bir uçurumun kenarına götürdü. Zumo şaşırdı, tökezledi ve aşağı yuvarlandı. Of! Neyse ki şaşkın kurbağaların üzerine yumuşak bir şekilde düştü. En iyi kurbağa vraklama sesini çıkardı. Vrak, kurbağalar onun durumunu anlayarak uzun dillerini kullanarak onu güvenli bir yere fırlattılar. Kendini bir mağaranın girişinde buldu. Küre ortada havada duruyordu ve mağara duvarlarını büyülü ışığıyla yıkıyordu. Güzel çizimler canlanıyordu. Zumo, uzun zaman önce yaşamış bu büyülü ormanın ilk sakinleri olan yaratıkların renkli gölünü gördü. Müzik havayı doldurdu. Herkesi dans etmeye ve kutlamaya davet etti. Orman sırlarını Zumo ile paylaşmıştı.